Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Skin Club'dayız. Siz de siteye gelmek için açıklama ve yorumlardaki sabitlenmiş linke tıklayarak siteye giriş yapabilirsiniz. Aynı zamanda sağ üstteki artı butonunu tıklayarak dilediğiniz ödeme yöntemlerinden birini kullanıp para yatırdığınızda para yatırma bonusunuzu alabilirsiniz. Her video için açıklamaya ve yorumlara sabitlenmiş bir link bırakıyorum. O linkten siteye giriş yapıp bonus bakiyenizi alabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, 1111 dolarımızla bugün Skin Club'da neler yapacağız? Düşündüm, taşındım, kararımı verdim. Bugün kasa savaşı yapacağız. Yine her zamanki gibi bir savaşla başlamak istiyorum. En azından şu an şansımın yüksek olduğunu düşünüyorum. Siz de siteye gelmek için açıklamaya bırakmış olduğum promosyonlu link üzerinden giriş yapabilirsiniz. Hemen burada da hatırlatmış olalım. Şimdi savaşımı başlatacağım ama öncelikle kasalarımı seçeyim. Yine sevdiğimiz kasalara doğru inelim. Diyeceksiniz bana hep aynı kasalar. Bakiyem sınırlı, ne yapayım? Yani birazcık kazanmak istiyorum. Şöyle 1111 dolarımız vardı değil mi? Evet. 1, 2, 3, 825, 1100. Bence yeter. <laughs> 4 tane şu kasadan koyalım. Şöyle sharing modu açalım. Drop'ta seçtik mi? Dörtlü yapalım. Evet, 1100 dolarlık savaşımı başlatıyorum. Umarım karlı çıkarız. 121, 107. Son iki kasa lütfen birazcık yüksek gelsin diyecektim. Son kasam hiç beklediğim gibi olmadı. Evet. 553 dolar. Yani bir savaş daha yapabilirim. Bunu bir satalım biz. Evet, 564 dolar. Vallahi kötü oldu. Bir savaş daha yapacağım. Hemen kasalarımı tekrar seçeyim. Bu sefer az önce koymadığım Lady Luck kasasından 3, 450 yetiyor mu? Yok, tabii ki yetmiyor. Neye zorluyorsun ki? 3 Hanami nerede? 480, 510, 540, 565. Lan bir dolarla mı kaybediyorum? Allah. Ne diyeyim, 25-20 dolarlık. Hadi bir tane de şundan 561 olsun. Tekrar savaşımızı oluşturalım. 4 kişi dedik. Sharing modda. Crazy modda mı oynasam? Crazy modda oynayalım. Ya batarız ya çıkarız. Yani yapacak bir şey yok. Tamam, 2 vs 2 dedim. Böyle terörist seçelim. Botlarla başla dedim. Umarım Biz kazanırız. Üçüncü sıradayım. Allah kötü oldu. 181 dolar. İyi, 125 geldi. Hanami kasasındayım. Yapma be. Bizim almamız lazım. Ama zor gözüküyor son iki kasa. Karşıya ne kadar gitti? 561 dolarlıktı. Olmadı be. Vallahi olmadı. 3.64. Şuradan bakiye oluşturabilir miyim? Bakayım. Market Palace'tayım. 4289 tane tokenimiz var. 94 dolar. Bir tane bundan alalım. Bir daha alalım. 1137 kalıyor. 52 dolarlık da şunu alalım. 255 kaldı. Bir tane kasa mı açalım? Bir tane kasa açalım bakalım. Böyle geriye döndük. Ücretsiz kasaların altında. Ana sayfanın hemen şurada. Bir tane aldık. Bir açalım bakalım. Evet, bakiyeniz sıfırlandığında biriktirdiğiniz tokenlerle böyle bakiye oluşturabilirsiniz tekrardan. Abi şu yan tarafa gelsen. <laughs> 1.73. Bir de ücretsiz kasalarımızı açalım. Belli olmaz, belki şansımız buradadır. Ne veriyorsun? Elit verdi bir tane. Bir tane daha açalım. 70 levelli. Bu kasadan da yanlış hatırlamıyorsam yüksek bir item çıkartmıştık. M4. Bir kasa daha açalım. Buradan ne verir? Buradan çok bir şey vermeyebilir. Aynen. Böyle şu itemlarımızı tekrar dur bakayım. Vallahi yükseltmeye gideceğim ya. Ver hepsini abi. 264 iki katı diyelim. 482. Genelde tutturamıyorum şunu da.
Hadi şöyle bırakacağım. 482 dolar, bakalım bizim olacak mı? Son paramız. Hayırlı olsun, en azından bir bayonet almış olduk. Bir daha gider miyim yükseltmeye? Giderim ya. Bir daha yükseltelim bunu. 1,5 katı diyelim. 741. Şöyle bıraktım. 58 şansla. Bunu da aldık. Hadi son dakikada toparlıyoruz. Bunu da yükseltelim. Gene 1,5 katı diyeceğim. Garanti oynuyorum ama yapacak bir şey yok. Güzel eldivenmiş. Bunu da şöyle bıraktım. %62 şansla tekrar deniyoruz. Yapma be. Hadi kurtarır mıyız? Ah be. Vallahi kötü oldu bu. Ne diyelim? Yapacak bir şey yok. Güzel yükseltmiştik. Bakiyeyi tekrar oturtuyorduk yerine. Ama olmadı. Sıkıntı yok. Bir sonraki videoda umarım daha güzel şekilde katlarız. Daha da eğleniriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hatırlatalım. Açıklamaya promosyonlu link bırakıyorum. Oradan giriş yapabilirsiniz. Dilediğiniz ödeme yöntemlerini de kullanıp para yatırabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.